Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün Türkiye'nin en önemli gelir kaynaklarından olan turizmi konuşacağız. Yeni normalin yansımalarını, kredi paketlerinin etkilerini değerlendireceğiz. Konuğumuz Tur Operatörleri Platformu Sözcüsü Cem Polatoğlu. Hoş geldiniz yayınımıza Cem Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Öncelikle turizmde bu dönem için hedefler neydi pandemi öncesi? Tabii salgın en çok turizmi etkiledi. Gelirleri oldukça geriletti. Ne oldu? Önceki senelere kıyasla baktığımızda hedefler ve sonuçlar arasındaki fark nedir?
Geçen sene göre kıyaslayalım. Geçen sene 35 milyar dolar gelirimiz vardı ve 50 milyonun üzerinde de turistimiz vardı. Bu seneki hedefimiz 60 milyon ve gelirimizin de 40 milyon dolar, 40-45 milyar doları aşacağını tahmin ediyorduk. Fakat bunların hiçbiri gerçekleşmedi. Turist başına düşen gelir de bayağı artmıştı geçen sene. Yani 60 dolar seviyesinde olan turist başına düşen, gün başına düşen, turist gün diyelim. O da 72 dolarlara çıkmıştı. Bu seneki hedefimiz 85-90 dolarlardı. Maalesef bu pandemi bütün hayallerimizi şimdilik bekleme safhasına çekti.
Evet, peki kayıp ne kadar? Öngörünüz nedir? Şimdi tabii yüksek sezondayız aslında. Temmuz'un sonuna doğru geliyoruz. Baktığınız zaman böyle beklentiniz neydi ve kayıp ne kadar olacak gibi?
Şimdi geçen sene 7 milyon Rus turist ve 7 milyona yakın Alman turist vardı. Bu seneki hedeflerimiz onları 10'ar milyona çekmekti ve diğer ülkelerden de bayağı büyük bir artış bekliyorduk. Örneğin İsrail'le aramız bir şekilde düzeldi ve İsrail'den bile biz 1 milyona yakın turist bekliyorduk. Avrupa ülkelerinden turist akımı başlamıştı. Uzun zaman bizimle küs olan ülkelerden yavaş yavaş akımlar başlamıştı. Yani hedefimizi biz çok büyük tutmuştuk. Hazırlıklarımızı ona göre yapmıştık. Fuarlarda çok güzel tanıtımlar yaptık yurt dışında. Ve açıkçası bu seneki umutlarımızın rengi tamamen yeşildi. Ancak yurt dışındaki fuarlarda elde ettiğimiz bu güzel başarıları burada maalesef iyi bir noktaya getiremedik pandemiden dolayı. Baktığımız vakit, genele baktığımız vakit otellerimizdeki doluluk oranı %5'i geçmiyor. Türkiye genelinde söylüyorum. Yani %95 civarında bir kayıp söz konusu geçen ay itibariyle. Bu ay yalnız baktığımızda İstanbul'da bir Arap turist hareketliliği, uçakların başlamasıyla beraber Arap turistlerde bir hareketlilik görüyoruz.
Aybaşı itibariyle de biliyorsunuz Ruslar gelmeye başlayacak, Ukraynalılar gelmeye başlayacak. Belki de biraz hareketlilik olur. Ama dünya geneline baktığınız vakit kayıplar çok büyük. Şöyle söyleyeyim, 3,5 trilyon dolar bir turizm cirosu vardır dünyada. Ve bu ciro an itibariyle 400-500 milyon euro civarında, milyar euro civarında dönüyor. Yani oradaki kayıp da gerçekten %90'ların üzerine, %95'ler civarında. Business trip dediğimiz, yani iş adamlarının seyahatleri de durmuş noktasında. Genellikle kongre ve seminerler dahi artık online yapılıyor. O da Türkiye'nin büyük kazançlarından biriydi. Sağlık turizmine gelmemeye başladı insanlar. En azından hani turistik olmasa bile sağlık turizmine gelecekti. Yani bu sene umutlarımızı yitirmiş durumdayız. Sadece Antalya'da 125 bin sürekli çalışan turizm çalışanı işinden oldu. Yani sezonluk çalışanlardan bahsetmiyorum. Sadece Antalya 125 bin kişi. Bunlar tabii ki üzücü şeyler. Ama umudumuz gelecek sene artık. Bu seneyi biraz kayıp senesi olarak düşünüyoruz. Belki Eylül, Ekim'de ufak bir toparlanma söz konusu olabilir ama geçen sene yaptığımız cironun %20'sini karşılayabilirsek, gelirlerimizi %20 seviyesinde bulursak geçen seneye nazaran biz kendimizi mutlu hissedeceğiz açıkçası.
Evet, sektörün etkilenme biçiminden de bahsettiniz aslında. Bildiğimiz kadarıyla otellerin de bir kısmı çalışmıyor. Tabii salgın çok fazla kayba neden oldu. Sektöre yansımaları nasıl oldu? Aşağı yukarı işsizliğe, istihdama, tabii mevsimlik işçiler de var çünkü turizm sektöründe. O alana yansıması nasıl oldu?
Şöyle söyleyeyim, 1,5 milyon turizm çalışanı vardır, sabit çalışanı vardır. Bunların yaklaşık %40'ı tamamen işinden oldu, öyle söyleyebilirim. Ama yüksek dönemde 4,5 milyon kişi çalışıyordu turizm sektöründe. Ve sadece 4,5 milyon kişiyle de iş bitmiyor. Bizim yan sektörler vardır. Beslediğimiz ya da bizimle beraber paydaşımız gıda sektöründen, tekstil sektöründen, restoranlara, işte bu 52 sektör de açıkçası kayba uğradı. Bir tek kayıp sadece turizm sektöründe değil. Yani öyle bir sektör ki tekstil dediğinizde belli. Yani en fazla işte pamuk işçisiyle fabrikada çalışan işçiler ve fabrika sahibi diye düşünebilirsiniz. Ama burada bize ürün getiren paydaşlarımız söz konusu. Maalesef hepsi çok etkilendi. Üzücü bir durum ama baktığımız vakit İspanya 120 milyar dolar gelir alan İspanya'da turizm gelirleri %97 düştü. Yani %3 bir turizm geliri söz konusu ki o da tahmin ediyorum ki yine iş adamlarının falan seyahatleri olsa gerek. Gelen veriler o şekilde. Şimdi aslında baktığınızda Avrupa Birliği'nde işte Türkiye'ye seyahatleri yasakladılar diyoruz, üzülüyoruz. Baktığımızda kendi aralarında da seyahat yok. Örneğin Yunanistan'a seyahat edebiliyorlar belki Avrupa Birliği. Öyle bir izinleri söz konusu. Ama adalar son derece bomboş. Restoranlar kapanmış, iş yerleri kapanmış. Esnaf hakikaten kan ağlıyor. Yani o Kos'taki, o diğer Simi'deki, diğer adalardaki hareketliliğin binde biri söz konusu değil. Kediler, köpekler sokaklarda görebiliyorsunuz sadece. Kısacası belki evet Türkler henüz Avrupa'ya giriş izni çıkmadı bu pandemi dolayısıyla Türkler için ama Avrupalılar da kendi aralarında seyahat etmiyorlar. Çok enteresan bir şey söyleyeyim. İngiltere'de denize girileceğini tahmin edebilir misiniz? Ama baktığınız vakit Brighton'da, yani Londra'nın güney kısmında, Fransa'ya bakan tarafında plajlar tıklım tıklım. Ana baba günü. İnsanlar artık demek ki tatillerini kendi ülkelerinde yapmaya karar vermişler. Aynı şekilde Hollanda. Simsiyah bir deniz vardır Hollanda'nın ve o simsiyah denize Hollandalılar giriyorlar, denize giriyorlar. Yani diğer ülkelere gitmekten imtina ediyorlar açıkçası. Falan umudumuzu gelecek seneye saklarız.
Evet, biz aslında o konuda biraz şanslıyız. Deniz, kum, güneş turizmi bizim için çok önemli. Yerli turistin hareketleri de tabii daha çok yurt içinde kaldı gibi görünüyor bu sene. Normalleşme adımlarıyla birlikte kredi paketleri açıklanmıştı. Bu paketler hareketlenme yarattı mı? Bu sene turistlerin talepleri ne yönde oldu?
Ufak da olsa bir hareketlenme yarattı. Ancak sanıldığı gibi hani taksit miktarı ne kadar arttırırsanız o kadar çok müşteri. Her böyle olmuyor. Taksidi 36 aya yaydılar. Yani kimse şimdi tatil için kredi alıp 36 ay ödemek istemiyor. Yani gelecek sene tatiliniz var, hala siz bu senenin ödüyorsunuz. Öbür sene var, hala bu senenin ödüyorsunuz. Öbür sene hala bu senenin, 3 sene sonra hala bu senenin taksidini ödüyorsunuz. Yani bu insanlar için moral motivasyon açısından da çok hoş bir şey değil. Yani taksit miktarı bence bir dahaki tatil başlayana kadar bitmesi lazım. Yani 9 ayı geçmemesi lazım. Bu çok büyük bir avantaj değil açıkçası. Çok kişi faydalandı mı? Hayır. Baktığımız vakit hani bir elin parmakları, yani yüz binler götüren şirkette 5 kişi bu tatil kredisinden faydalanmış. Yani çok büyük bir avantaj görülmüyor baktığımız vakit.
Daha kısa dönem almaya çalışıyor. Veyahut da bize bu pazarlık söz konusu yarattı. Geldi dedi ki ben işte 36 ay mı ödeyeyim yoksa size peş ödersem daha ucuza alabilir miyim? Gerçi bu 36 ay taksidi biz seyahat ajantaları vermiyoruz. Sonuçta bankalar veriyor ama işte peşin nakit ödemenin avantajlarını biz de müşteriye yansıtmaya çalışıyoruz. Yani açıkçası 36 ayı duyan gelip bize peşin ödesek indirim olur mu? <laughs> Tekliflerde bulunuyor. Artık bu şekilde bir para kazanmasak da dükkan dönsün prensibiyle hareket ettiğimiz günler oluyor.
Evet, bildiğimiz kadarıyla artık birazcık yazlıklara, devre mülklere, daha özel alanlara kaydı bu sene salgın sebebiyle tatiller. Burada uyarılarınız olur mu vatandaşlara, tatile çıkacaklara?
Kesinlikle. Bundan 10 sene önce yazmıştım ben bu olayı. Türkiye şanslı bu bakımdan. Aslında çok kötü bir şey yapmışız. Biz İzmir'den Anamur'a kadar 3,5 milyon, 3.7 milyon yazlığımız var. Bu da 7-8 sene öncenin verileri. Şimdi çok daha fazladır aslında. Dünyada böyle bu kadar çok yazlığı olan bir yer ve muhteşem vergiler var yurt dışına baktığınız vakit. Fakat şimdi Türkiye burada şanslı bir noktaya geldi. Bu yazlıkları ortalama bir ay kullanılır bu arada yazlıklar. 12 ay kiraya verme şansları var yazlıkçıların ve haftalık getirileri 5.000 liradan başlıyor. 5.000 liradan başlıyor ortalama iyi standartlarda bir yazlığın getirisi ki Bodrum'daydım ben geçen hafta. 7-8 bin euroya kiralanan villalar var. O yüzden yazlıkçılar biraz temkinli olmalı. Yalnız burada bir düzenleme gerekiyor. Dünyada böyledir. En çok yazlık kiralanan yer İspanya, Amerika, İtalya ve Fransa şu şekilde yapmışlardır. Seyahat acentaları gibi bir kuruluş vardır. Bu evleri yabancılara kiralamak isteyenler TÜRSAB gibi, TÜRSAB'a bağlı seyahat acentaları gibi bakanlık teminatlı bir kuruluşun altında hareket ederler. O evler de sertifikalıdır. Gelir kontrol edilir. Evet, bu ev turiste verilebilir derler. Hijyen koşullarına sahiptir denir. Ve şartları bir kağıt üzerinde belirtilir. Onun dışına çıkılamaz. Evi kiralayacak olan da bu şartlara uygun olarak hareket eder ve herhangi bir aksilik durumunda nereye müracaat edeceğini bilir. Evi kiralayan kişi veya aracı veya ev sahibi de eğer yanlış bir beyan veya anlaşılmayan bir durum varsa bunun cezai müeyyidelerine katlanır. Dünyada bu şekilde. Aksi takdirde çok büyük olaylar meydana gelir. Nitekim Bodrum'da yabancılara kiralanan her evde, bakın istisnasız yabancılara kiralanan her evde problemler çıkıyor. Adam diyor ki denize sıfır. O turist geliyor bana denize sıfır dedi. Ben 1 kilometre tepedeyim. Adam diyor ki ya ama ben yani site denize sıfır dedim. Adam diyor ki yok kardeşim sen denize sıfır diye sordum. Denize sıfır dedin diyor.
Şimdi bu iş emlakçılıkla olacak bir olay değil. Bu profesyonel bir olaydır. Yabancı sonuçta emlakçı Orhan yaptı denmiyor. Türkler beni kandırdı diyor. Türkiye'de böyle başıma bunlar geldi diyor. Olay Türkiye. Yani bu nedenle Turizm Bakanlığı'nın bir an evvel bu işe el atıp yabancılara ev kiralama işini daha profesyonel, yabancı dil bilen, sertifikalı kişilere ve sertifikalı evlerde yaptırması lazım. Bu çok çok başımızı ağrıtacak bir olay ki şimdiden ağrıtmaya başladı. Birkaç tanesine ben rastladım gözlerimle. Daha evvel senelerde de rastladım ama sayılar çok azdı. Şimdi artık eskisi gibi değil. Çok dikkat etmemiz lazım. İyi bir konuya değindiniz. Buradan Turizm Bakanlığı'ndan rica edelim. Bu konuya bir an evvel el atsın diye.
Evet, biz de çağrınızı buradan duyurmuş olalım. Hassasiyetler, tercihler değişti artık. Ona göre inşallah önlem alınır. Tabii işletmeler, oteller pek çok salgın önlemi aldı. Her ne kadar az önce bahsettiğiniz gibi doluluk oranları düşse de yine de sormak isterim. Uygulamalar nasıl gidiyor? Şikayetler var mı ya da eksik gördüğünüz, size ulaşan başka noktalar var mı?
Çok net söylüyorum. Ben İstanbul'dan çıktım. Bütün Ege kıyılarını dolaşarak aşağı Datça'ya kadar indim ve girmediğim herhalde 4 ve 5 yıldızlı otel kalmadı. Arada bir butik otellere de girdim. 15 gün bu şekilde bir dönem harcadım. Çünkü hem gelen talepler olursa nereye nasıl yönlendireyim hem de durumu çıplak gözle göreyim diye. Bir de artık vaktimiz bol malumunuz. Hakikaten muhteşem bir şekilde kurallara uyuluyor. Otelci şunu biliyor. Bir hata yaptığı vakit bu hata kalıcı. Ay pardon diyeceği bir hata yok. Yemek soğuk geldi ısıtıp da getireyim diye bir olay yok. Eğer başına bir şey gelirse otelde o artık otel mimlenecek. Otelle beraber Türk turizmi de mimlenecek. Çok kötü bir şey olacak. Otelci bunun bilincinde. Biz turizm hakikaten iyi yapan bir ülkeyiz ve insanlarız. O bilinci görüyorum. Yani garsonundan temizlikçisine, odadaki işte oda temizliğinden aşçısına kadar ben bu temiz ve titizliği gördüm bütün otellerde. Şöyle yani evimden daha iyi diyebilirim. Evimde dururken ben alışverişe gitmek zorundayım, pazara gitmek zorundayım, belki de alışveriş merkezine girmek zorundayım, sokağa çıkıyorum vesaire vesaire. Ama otelde hakikaten her şey hijyen koşulu. Odalar muhteşem temizleniyor. En azından ikinci müşteri girmeden 12 saat boş bırakılıyor. Özel kıyafetli insanlar odanızı temizliyor. Yemekler aşçı tarafından size veriliyor. Sizin seçtiğiniz yemekler veriliyor. Zaten dışarıda yemek yiyorsunuz. Yazlık yerden bahsediyorum. Sejur otellerden bahsediyorum. Yani yatmadan yatmaya odanıza gidiyorsunuz. Zaten diskotekler, barlar gibi iç içe olan yerler kapalı. O yüzden sanki oteller evden daha konforlu, daha hijyen gibi geliyor bana. Mesafeleri de uyuluyor. Öyle tıklım tıklım oteller yok açıkçası. Hem turist sayısında azalma var hem de o uzun koridorlarda bir oda dolu bir oda boş yapmışlar. Oteller %60 dolulukla çalışacaklar maksimum. Ha, toplayamıyor zaten bunu. Her türlü mesafe kurallarına da uyuluyor. Yani otellere gitmekte hiçbir mahsur yok.
Peki yurt dışındaki örneklerle kıyaslarsanız eğer Türkiye'nin önlemlerini nasıl bulursunuz? Yurt dışında olup burada olmayan ya da tam tersi bir durum söz konusu mudur?
Şöyle var ufak tefek farklılıklar. Dün biz bir Alman seyahat ajantalar grubunu Kuşadası'na getirdik. Ve o bölgeyi, Ege bölgesini gezdiriyoruz. Halen de geziyorlar. Orada benim çok samimi olduğum birkaç acentacıyla telefonda görüştük. Türkiye'ye geri gelmez beni aradılar. Dedim ki arada farklar görüyor musunuz oteller arasında farklar? Çünkü onlar Fransa'yı da dolaşmışlar. Bir tanesi de Tunus'a gitmiş. Tunus'u da dolaşmış bu pandemi döneminde ne gibi önlemler alındı diye. Ufak tefek farklılıklar var. Örneğin İtalya'ya giden bir tanesi diyor ki İtalya'da açık büfe artık dünyada her yerde var biliyorsunuz. Paketler yapmışlar. Siz öyle yani restoranda çok sıra beklemiyorsunuz. Paketler için salata hop isterseniz 10 tane alın. Pat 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 paketlerin içerisinde önce hazırlanmış alıp gidiyorsunuz. Fransa'da bir olaydan bahsettiler. Fransa'da da siz sabah kahvaltısında ne yiyeceğinizi yazıyorsunuz bir karta, size verilen bir karta. Akşam geldiğinizde masanıza oturur oturmaz bir troleyle, bir tekerlekli arabayla size gelip işte masa 15, hop hoş geldiniz, yemekleriniz bunlar, onları siz alıyorsunuz. Garson bile vermiyor, masayla getiriyor. Siz oradan o arabanın içerisinden seçtiğiniz yemekleri alıyorsunuz. Ha, ekstradan bir şey istiyorsanız onlar da var zaten. Kalkıp büfeden diğer eksiklerinizi tamamlayabiliyorsunuz. Tüm o şeyler tek kullanımlık, tuzluklar vesaireler. Mesela bizi tuzluk gördüm birkaç yerde. Yurt dışında tuzluk olayını tamamen kalktığını söylediler. Böyle ufak paketler içinde tuzluk kullanılıyormuş. Bunun dışında diğer önlemlerin Türkiye'de çok daha sıkı ve uygulanabilir olduğunu ve uygulandığını söylediler. Bu da bizi memnun etti açıkçası. Şimdi açıkçası Merkel'in iki dudağı arasında bekliyoruz Alman turistleri de.
Evet, tabii hep deniz, kum, güneş konuşuyoruz ama Türkiye'de pek çok alan var turizme dair. Sağlık turizmi olsun, gastronomi olsun, ikinci yaş olsun. Biz deniz, kum, güneşte bile gerekli turisti, beklediğimiz turisti toplayamazken diğer alanlarda durum nedir ve neler yapılabilir toparlanma dönemi için?
Ben de şunu söyleyeyim. Eğer Türkiye bu durum düzelirse, ki düzelecek, mutlaka düzelecek. Düzeldiği anda turizm segmentlerinden en üstte fırlayacak olan sağlık turizmi olacak. Neden? Bir, iyi bir geçiş dönemi yaşıyoruz biz an itibariyle. Daha çok hastayı iyileştiriyoruz. Yani milyon kişide iyileşen sayısı baktığınız vakit ilk üçteyiz. Bu çok önemli. Baktığınız vakit. Hastanelerimiz son derece modern. Üstelik yeni hastanelerimiz de açıldı. Sadece pandemi üzerine hastanelerimiz de açıldı. Zaten sağlık turizminde çok büyük bir yol almıştık. Sadece İstanbul'da geçen sene itibariyle 3,5 milyar dolarlık bir sağlık turizmi geliri elde etmiştik. Bir turiste nazaran işte bilmem kaç katı, artık yaptırdığı işe bağlı gelir sağlayan bir sektör bu. Tahmin ediyorum ilk yukarı fırlayacak olan bu olacaktır. İkinci sektör dediğim gibi yazlık sektörü fırlayacaktır. Eğer gerekli önlemler alınırsa. Bu çok önemli. Bunun dışında bilinmeyen yörelerimiz var hala Anadolu'da ve gastronomi turizmi var. Bunların da ön plana çıkacağını düşünüyorum. Çünkü henüz daha dünya Türk yemeklerini keşfetmedi. Burada kabahat kimseye bunları bulmuyorum. Yani kabahat bizde. Biz tanıtamadık. Şimdi Turizm Bakanlığımız çok güzel bir önlem aldı. Katıldığı her fuarda gastronomi şeyi açılacak, standı açılacak ve gastronomiyi ön planda tanıtacaklar. Bu çok önemli. Bakın Fransa'nın turizm gelirinin %70'inin gastronomiden geldiğini biliyor muyuz? Çok önemli. Yani Fransa'da harcanan 100 milyar doların 70 milyar doları sokakta restoranlardan elde edilen para. Yani otellerden değil. Otellerden çok restoranlardan, gastronomiden kazanılan para. Gastronomi bu kadar önemli. Aynı zamanda sizin yaşam kültürünüzü de tanıtmak için önemli bir olay. Bir de 12 ay yapılıyor gastronomi. Sadece Temmuz, Ağustos ayında değil. Siz kışın da gidip Gaziantep'in muhteşem 400 çeşit pilavını yiyebilirsiniz. Hatay'ın bilinmez yemeklerini, büyülü yemeklerini 12 ay yiyebilirsiniz. Ama Antalya'da denize gireceğiniz ay sayısı 5'tir, 6'dır. Veyahut da Ege'de maalesef Temmuz, Ağustos'tur. O yüzden gastronomi de önem kazanacak diye düşünüyorum.
Evet, son olarak bu pandeminin etkisini atlatmak için sektör olarak talepleriniz nedir?
İlk talebimiz Yüce Allah'tan. <laughs> Lütfen bu kadar acı bize yeter. Hakikaten çok kötü durumdayız. Yani dünya olarak Allah yardımcımız olsun her şeyin başında. Bizler de gerekli kurallara uyalım Sağlık Bakanlığı. Çünkü bu sadece beni kurtarmayacak. Yani benim başkalarına yaymamı da kurtaracak. Biz turizmciler olarak elimizden gelen her şeye yaptık ve çok hazırlıklıyız. Biz yarın her şey sıfırlansa en mükemmel şekilde turizme hazırız. Bizim elimizden gelen budur.
Ve biz bunu layığıyla yapacağız. Bundan kimsenin şüphesi yok. Yabancıların yok, turistlerin yok. Bırakın hani bizleri kendi aramızdaki. O yüzden hani birazcık da Allah'ın yardımını gerekiyor.
Peki Cem Bey, yayınımıza katıldığımız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Konuğumuz Tur Operatörleri Platformu Sözcüsü Cem Polatoğlu'yla turizmdeki hareketleri ve pandeminin etkilerini değerlendirdik. Bir başka programda güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.